Merhabalar, ben Pazarlama Koçluğu kurucusu Burak Yücel. Bu YouTube kanalında arkadaşlar Türk girişimcilerin işletmelerini büyütmesi için destek oluyoruz. Bu ve buna benzer konular eğer ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olabilirsiniz ve bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz aslında arkadaşlar dijital ürünlerle alakalı devrimsel bir hamle yaptık. Bir girişim, bir anlaşma yaptık. Bunu size duyurmak için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Dijital ürünler ile alakalı yaptığımız devrimsel hamleyi, anlaşmayı ve nasıl faydalanabileceğinizi detaylı olarak anlatacağım. Aslında bakacak olursanız YouTube kanalımızdan değil de Instagram'dan da bizi takip ederseniz oradan genellikle YouTube'da duyuracağımız şeyleri önceden duyurabiliyoruz ki bu konuda da bu şekilde oldu. Geçen günlerde Instagram'da duyurmuş olduğumuz ve yoğun bir talep almış olduğumuz yeni bir gelişme oldu. Bu gelişmede detaylarıyla şu şekilde arkadaşlar. Etsy'de dijital ürün satma düşüncesi olan kişilerin en çok zorlandığı kısım aslında tabii ki de ürünü ortaya çıkarmak. Çünkü dijital ürünü üretmek için minimum orta seviyede tasarım bilgisine ihtiyacınız var. Tabii ki de belli ücretli yazılımlarda almanız gerekmekte. Bu yazılımların da birçoğunun dolar bazıyla olduğunu düşünürsek Türk lirasıyla ciddi bir meblağa kavuşuyor. Bize de dijital ürünler konusunda çok fazla talep geldiği için bir tasarım ekibiyle anlaştık arkadaşlar. Ürünün nasıl olması gerektiğini istişare ettik ve takipçilerimizi özel 20'li ve 40'lı paketler halinde hazırlattık. Bu sistemi aslında fiziki ürünlerde duyurmuş olduğumuz sat al projesiyle aynı olarak düşünebilirsiniz. Yani üreticimiz hazır, ürünler hazır. Siz sadece pakete dahil oluyorsunuz ve sistem tamamen hazır şekilde size teslim edilmiş oluyor. Video açıklamasındaki linkten bize ulaşıp arkadaşlar kendinize uygun bir paket seçip tek seferlik bir ödeme ile sahip olabiliyorsunuz. Bu ödeme bizim için değil, burada yanlış anlaşılma olmasın. Herhangi bir üretici kısmında komisyonumuz dahi yok. Tamamen size odaklı bir anlaşma yaptık. Hizmet olarak sunuyoruz. Yani bu tek seferlik diye bahsetmiş olduğum şey sadece tasarım için yapılan ödemedir, bilginiz olsun. Sonrasında arkadaşlar paketinizi teslim alıp dijital ürün mağazanızı açabilirsiniz ve binlerce kopyayı satabilirsiniz. Açıkçası benim dijital ürünü en çok sevdiğim kısımlardan bir tanesi de ürünü bir defa koyuyorsunuz arkadaşlar. Kargosu, ürün stoğu, ne bileyim bir üst düzey bir yatırım gibi dertleriniz olmuyor. Ayrıca benim fiziki ürün mağazası olan kişilere de artı olarak bir dijital ürün mağazası da açmasını tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar dijital ürün mağazası tam bir pasif gelirdir. Yani gece yattığınızda sabah diyelim ki kalktınız 10.000 tane bile dijital ürün satmış olsanız bunların tamamının teslim olduğunu düşünürseniz kargoya verme, hazırlama gibi bir süreç olmadığından dolayı bunların hepsi Gece siz yatarken teslim edilmiş oluyor. Hatta şunu aktarmış olayım. Müşteri teslim alıyor, hizmetini kabul ediyor, görüyor, işliyor ve sonrasında da size gece siz daha sabah olup da kalkmadan yorum bile yapmış olabiliyor ki biz birçok defa dijital ürün mağazalarında bununla karşılaştık. Açıkçası bu videomuz arkadaşlar bir bilgilendirme videosu değil de bir duyuru videosu olduğu için çok da fazla uzatmak istemiyorum. Kısa ve net bir şekilde size bu sistemi duyurmak istiyorum ve sonrasında da katılmak isteyenlerle alakalı bir bağlantı linki vereceğim ve sonrasında da onlarla detaylı olarak ekibim ilgilenecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu sistemlerle alakalı bilgi almak isterseniz video açıklamasındaki linke tıklayıp oradan form doldurmanız yeterli olacaktır. Ayrıca şunu da hatırlatmak istiyorum ki bu sistemde arkadaşlar iki farklı çalışma modeli bulunmakta. Birincisi paketi kendiniz alabilirsiniz ve mağazanızı tamamen kendiniz kurup sonrasında satışa geçebilirsiniz. Yani paketi teslim alıp bundan sonraki aşamayı kendiniz yönetebilirsiniz. Eğer orta seviyede veya üst seviyede bir Etsy bilginiz varsa. Tabii ki de şu şekilde bir hizmetimiz de bulunuyor ki bunu aranızdan birçok kişinin de talep edeceğini düşünüyorum. İkinci bir sistem de bulunmakta. Bu sistemde arkadaşlar profesyonel koçluk paketlerimize katılıp hem ürünü teslim alabilirsiniz hem de bizden birebir koçluk alıp mağazanızı tamamen ben ve ekibim tarafından hazırlatabilirsiniz. Bu şekilde de bir sistemimiz bulunuyor. Tabii ki ilk sisteme göre daha fazla sermaye gerektirecektir. Lakin mağazayı hazır teslim alacağınız için birçok kişi de bunu mantıklı bulabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki de buradaki amacımız profesyonel sistemleri duyurmaktan ziyade ilk bahsetmiş olduğum paketleri duyurmak idi. Bundan dolayı arkadaşlar eğer dijital ürünlerle alakalı ürün üretme veya çok satan ürünlere kavuşma gibi bir probleminiz varsa bu konuda bizlerden bahsetmiş olduğum gibi bizim aracılığımızla yapılan anlaşmadan faydalanabilirsiniz. Ekstra olarak bize koçluk hizmetimize katılmanız için bir zorunluluk kesinlikle yoktur. Sadece paketi satın alıp herhangi bir dijital ürün mağazanıza veya yeni açılacak bir mağazaya yerleştirebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Katılmak isteyenleri video açıklamasındaki linkten bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek